Bugün böyle bir güne uyandık.
O zaman günaydın.
Motosiklet çiftten herkese selam. Bugün Küre Dağları'nda uyandık. Güne Küre Dağları'nda başlıyoruz. Şöyle bir manzara, hatta şöyle bir manzara.
Şöyle.
Dün çok keyifli bir yere geldik. Böyle dağ evi tarzında, bungalovda değil de burası bungalovdan büyük.
Ve temiz.
Bungalovlar da vardı ama.
Bungalovlar genelde çok hijyenik olmuyor.
Doğru doğru, burası bayağı temizdi.
Burası öyle değil.
Küre Dağ evinde kaldık dün. Bugün de yine Küre Dağları'nda sürmeye devam edeceğiz. T E T rotasını yapmaya devam edeceğiz ama bu T E T rotasında ilerlerken kalabileceğiniz bir nokta olan bu Küre Dağ evini, burayla bir işbirliğimiz yok bu arada. Sadece bir öneri, çünkü biz <laughs> araştırma safhasında çok yer aradık.
İçten bir öneri. <laughs>
Ya bizim bu arada bir yerde konaklamamız lazım. Çünkü bu teti bir günde yaparsak pestilimiz çıkar dedik. Araya bir nokta atalım. Çadırlı gitmiyorsanız yolculuğa konaklama için en iyi alternatiflerden birisi burası. T E T rotası içinde. Hemen şöyle çok kısa bir Bihter bize odayı göstersin. Dağınık.
Biraz dağınığız ama
Biraz dağınığız ama
bu şekilde bir odamız vardı.
böyle bir yatak odası.
Şu manzara,
Şöyle bir manzaraya açılıyor. Burada aşağıda nehir. Nehir ne ya? Akarsu, çay.
kaynak suyu.
<laughs> Kaynak suyu, doğal kaynak suyu akıyor bu arada aşağıda. Ve e, çeşme suyu içilebiliyor arkadaşlar. O çok güzel bir detay. Ben çok sevdim. Böyle paletli bir soba var. Bunda ısınıyoruz. Bayağı da güzel ısıtıyor odayı. Burada bir işte koltuk.
Ve bir terasımız var dışarıda.
Burada mutfağı var. Kendi yemeğinizi de yapabiliyorsunuz. Hemen geliyorum terasa aşkım. Burada pencereden baktığınızda arkadaşları görebilirsiniz orada. Tanıdık simalar. Gördüğünüz gibi yemişin içindeyiz.
Banyosu da bayağı ev banyosu gibi.
Banyosu bile bayağı böyle ev banyosu gibi. Biz görünce şaşırmıştık, bayağı böyle temiz yani. Durumlar bu şekilde. Eşyalarımız tabii motorcu hali böyle oluyor. Bir dünya böyle eşyaları yığıyorsunuz. Kasklar orada, eldivenler orada, çantalar burada, laptop vesaire, drone falan filan derken şimdi biz terası da gösterip kahvaltıya geçeceğiz. Anahtarı ben aldım.
Şu anda on günlük Batı Karadeniz turumuzun kaçıncı günündeyiz?
altı. Bugün T E T rotasının devamını süreceğiz. Valla Kanyonu'na, Ilıca Şelalesi'ne, Horma Kanyonu'nun olduğu bölgeye gideceğiz.
Çatak da var.
Çatak Kanyonu da var. Gerçi Kerte de var. Yani T E T rotasından Kastamonu merkeze doğru ilerleyeceğiz. Tabii ki kuzeyden T E T rotasından ilerleyeceğiz. Bu T E T rotası nedir? Birkaç gezginin bizler için, biz macera severler için oluşturmuş olduğu böyle off-road ağırlıklı bir rota ve biz bu rotayı takip ediyoruz.
<laughs> Dün evet tam onu diyecektim, sen de onu söyledin.
Dün çamurlu yollardan
<laughs>
çamurlu yollardan geldik be ya.
Ay, erikli.
Ama daha olmamış aşkım. Çok küçükler.
Olmuş son. Ay ilk elimi yedim. En, en son ben yerdim bak.
Küçük, küçük kız, çok küçük o.
İlk ben yedim. Dün aşırı eğlendik. Çamur olmasına rağmen böyle naked motorlar falan, artçılı martçılı <laughs> komple çamurlu bir tet rotası yaptık. Ve bugün bakalım bizi neler bekliyor yolda.
Bence bugün de çamur vardır ama yağıştan dolayı daha fazla dün kadar yoktur. Dünkü kadar yoktur. Ya çamur da sıkıntı değil aslında ama e tabii insanı normal sürüşe göre bir tık daha yoruyor. Bakalım güzel yerlere gideceğiz. E, önceki bölümleri izlemeyi unutmayın. Hani kanala da abone değilseniz baştan böyle bir abone ol butonuna tıklarsanız destek olmuş olursunuz. Bak o da diyor ki videoyu beğen diyor. Beğensinler mi videoyu? Beğensinler mi?
Aa, bu Makbule galiba.
Makbule'nin hatırına videoyu da beğenin arkadaşlar. Biz şimdi burada bir kahvaltımızı edip yola devam edeceğiz. Abo ne güzelmiş burası.
Kocam.
Ulukaya, Ulukaya Şelalesi. Drahna Vadisi de buradaymış aşkım. Buradan mı gidiyoruz acaba? Böyle gidiyorum ben dümdüz ama hiçbir yerde tabela yok.
Orası çıkmaz, burası ara sokak, buradan düz. Evet, Ulukaya Şelalesi böyle.
Köyde şelale var ya, ne güzel. Ulukaya Şelalesi, Kaşıkçı Ahmet Çetinkaya. Buraya konaklama tesisi mi yapıyorlar, ne dersin?
Evet, güzel bir şeyler yapıyorlar. Bence de yapılsın ya, yapılmalı yani. Ne bileyim, şurada yöresel şeyler satsalar falan.
Güzel olur. Ulukaya Kanyonu'ndan geçip Küre Dağları'nın eşliğinde yürüyebileceğiniz parkurumuzda kuşburnu, muşmula, şemsiye mantarı, salep, Ankara çiğdemi falan filan kuş cıvıltıları eşliğinde kelebeklerle yürüyebilirsiniz ama ben motorla gideceğim. Bir şey olmaz inş. Motorla gideceğim. Araç trafiğine kapalıdır. Motorla gideceğim.
Yani araba resmini çizmişler, motor resmi çizili değil.
Araç, motor dememişler ya. Hadi gidelim. Kimseyi rahatsız etmeden şöyle yavaş yavaş. Sevdiğim hareketler değil bunlar ama
Wow.
gerçekten bu hazzı yaşamak istiyorum. Kuş cıvıltılarının sesini bozduğum için özür diliyorum. Aşkım yavaş gidelim. Bebekli aileler var.
Tamam.
Şöyle soldan. Kusura bakmayınız efendim. Evet, şelalenin önüne kadar gidiyorum. Ceza yersem de çekeceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Wow.
Allah'ım çok güzel. Hop, çamurmuş ha.
Ola la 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 la. <laughs> La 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 la.
<laughs> Evet.
<laughs> Kayıyorum.
Bence şuraya motoru park edip şöyle.
Antalya'dan geldik.
Oo, ne güzel.
Efendim?
Antalya'dan.
Antalya'dan.
Antalya'da.
Hı hı.
Gidiyorlar, ne güzel.
Güzel mi?
Ne mutlu size.
Çok güzel, çok beğendik.
Biz buralıyız, biz öbür
Öyle mi?
Öbür köydeyiz biz.
köylerdeniz.
Durduğumuz yeter artık. elli sene.
Çok iyi, çok iyi. Maşallah. Dikkat edin.
Olayda
Tamam.
Çok iyi.
motorlar sizin değil mi?
<laughs>
Motorlar bizim.
Maşallah.
Çok iyi, çok iyi. İyi yapıyorsunuz.
Düş, dikkat edin.
Tamam.
Sağlıktan gezin.
Tehlike oluyor.
Tamam.
Biz yaşlandık.
<laughs>
Estağfurullah, olur mu ya? Siz de
Gençsiniz.
Çok çalıştık, çok.
altmış beş yaşındayım ben.
Siz gençsiniz, genç.
İstanbul'a in.
<laughs>
Ev, köy yap, şunu yap.
Şu güzelliğe baksana.
Dört tane oğlum var. Biz gördük, gurbeti de gördük, köyü de gördük, şey de gördük.
En iyisi hangisi?
Ay.
En iyisi ne?
E, en iyisi şimdi köy.
En iyisi şu anda köy yeri.
Değil mi?
Mis gibi,
Bir de buralar çok güzel.
Sakin, gürültü.
Yeşilliği bol.
mis gibi ev yaptık. İki katlı.
Tabii.
Sıkıntı yok, patırtı yok, gürültü yok.
Mis.
Oturuyor.
Araban olunca gidiyorsun çarşıya,
Aynen öyle.
Ha.
kazaya, istediğin yere git, alışverişini yap, çeksin gitsin.
Arabamız orada var işte.
Arabayla böyle gezemezsin.
Ha ha.
Tabii tabii.
Arabayla böyle gezemezsin.
Gezemez.
Arabayla olmaz. Teşekkür ederim. <laughs> Şöyle yapayım mı aşkım?
Bu adama
Hadi verin de.
Yok yok. O kasktan yiyemeyebilir.
kaskını ağzında ha?
<laughs>
Tamam neyse.
Neyse.
Kuşlar yesin. Kuşların nasıl geldi?
Ha ha.
Allah'a emanet olun.
Aşkım bak şimdi kaskla çubuk kraker nasıl yenir? Kaskı aşağı indireceksin.
Benim inmiyor. Gel şunu da ye. Gel buraya. Gel buraya gel şunu da ye. Aç ağzını.
<laughs>
İkili geliyor. Heh.
Hı.
Dur lan, ucu kırılacak dur. Karınca yiyen gibisin yemin ediyorum. Helal olsun aşkım gel.
Devam.
Sevdiği yerlerde uzanıyor. Kaskı da çıkarmıyor. Anlamıyorum. Değişik bir keyif anlayışı var. Bir garip bak, bir de gülüyor bana. Drahna Vadisi'nde size şöyle göstereyim. Kolay gelsin.
Eyvallah abi. Hoş geldin.
Abi hoş gördük. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biz Sorkun Yaylası ve Valla Kanyonu'na gideceğiz ama nereden gideceğiz?
Alo. Tam yolundasın işte.
Tam yolunda mıyım?
Evet.
Ben dedim bir içimde bir huzursuzluk vardı la dedim, kaçırdık mı bir yerden?
Tam orijinal.
Buradan yardırıp gideceğiz. Tamam. Ön...
Sola hiç sapmayacaksın. Düz yola devam edeceksin.
Tamam.
Kulu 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 kulu.
Hı hı.
Yamanlar tabela takip etti miydi?
Gülü gülü gülü.
Yamanlar köyünü gördü müydü?
Vak vak.
Orada bir Sorkun Yaylası tabela var.
Yamanları göreceğim değil mi?
Evet.
Vak vak vak.
Bakayım şöyle bir.
Vak.
Yamanları gördükten sonra Sorkun Yaylası.
Sorkun Yaylası
Ya bunun bacağı sakat. Aynı benim gibi şu an. Onun da sol bacağı.
Tamam.
yönlendiriyorlar.
Tamam. Tamam. Bu yolu takip et diyor.
Bu yol takip edin.
Vak vak. Gel.
Tamam, doğru yoldaymışız.
Ben de ördeklerle konuştum.
Ne diyor ördekler?
Bu taraftan gidin dediler.
Sen de onlara mı sordun? Yavaş yazmışlar bak. Oo, sağ taraftaki ormanlara bakar mısın? İşte bu. İşte bu. İşte bu.
<laughs> Hadi.
Kendi tetimizi <laughs> yapıyoruz şu an. T T alternatif bir rota. Bu olmaz ya bu. Bu, bu böyle olmaz ya. Böyle olmaz abi.
Bu böyle olmaz. Nasıl olacak ya?
Böyle olmaz ya. Burayı nasıl bırakıp gideceğiz burayı?
Alıp yanımıza götürelim. <laughs> Üretim sahası girmek tehlikeli, yasak. Soldaki yol mu acaba? Arkada bir tane daha.
Yani değildir bence.
Bencelerle giden bir tur yine. Sinirleniyorum. <laughs> Yine sinirlenmeye başlıyorum.
Oy.
Kayıyoruz, dikkat et.
Zemin gevşek.
Okey, dikkat ediyorum. <laughs> Sen zemin gevşek dedikten sonra <laughs> kayarak uzaklaştın.
Aa, soldan gel aşkım, sağdan değil, soldan gel. Soldan, soldan gel.
Yaylasına da, Allah mağarasına da. Neyse iyi oldu zaten. Ben bu kış kış tatil istiyordum. Emre de söz vermişti. Kayağı falan öğrenecektik, götürmedi. Ben de böyle kayıyorum. Ne yapayım yani?
Seni kayak tatiline çıkardım.
Evet aşkım, teşekkür ediyorum. Ama motorla kayıyorum nedense. <laughs> Bir terslik var gibi geliyor. <laughs>
Ulan burada yolda böyle kayacak gibi durmuyor. Niye kayıyor bu? Nemli yerlere gitme bari, böyle açık yerlere git.
Ama itiraf et, yine de keyifli.
Yine de değil. Zaten keyifli. Zaten keyifli. İtirafa gerek yok.
Anam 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 e, e, uh.
Aa, <laughs> ağırlık arkada.
Geldim.
<laughs>
<laughs> Git git.
Bu arada önceki bölümleri izlemediyseniz arkadaşlar, bu bir seri şu an. Bu Allah bir bölümde bitecek bir şey değil. Bu bir seri. Önceki bölümlerde de böyle yardırdık biz.
Dur bakayım nerede Allah dedi, oradan geçmeyelim biz.
İzleyin yani.
Emre'nin dediği gibi biz bu yollara buradan Antalya'dan buraya ışınlanmadık. Bu çift buraya nereden geldi, nasıl geldi, niye geldi? Bunları anlattık. bir, iki, üç, dört, beşinci bölümlerde. <laughs>
Selamünaleyküm. Amca nasılsın? İyi vallahi, ne olsun ya. Öyle geziyoruz da. Sorkun Yaylası'na gidiyorduk biz.
Hemen buranın soldan direkt karşıya.
Soldan direkt karşıya. Hem, hemen yakın mı buraya?
Buradan yol şeye ayrılıyor.
Ben sola mı gideceğim? Tamam. Ne kadar e, mesafe sola gittikten sonra? dört dakika.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Gidelim orada dinlenelim mi?
Alır.
Tamam. Sağ ol amcam. İyi bak kendine. Burada çamur var biraz. Geçiyorum.
Ya aşkım her şey Allah'tan. Az biraz sakat girdim ama. Hadi kız, hadi. <laughs>
Helal.
Çok yavaş girdim ama yine. Ulan! Lan lan lan. Evet aşkım anladım seni.
Gelirsin gelirsin, sıkıntı yok. Vay be. Ulan sen daha rahat geçiyorsun benden.
Allah'ım sen yardım et, bir çamur daha koyma ya Rabbi. <laughs> Buraya döneceğiz mi demiştin sen?
<laughs> Aynen.
<laughs> Allah'ım şu yaylanın başka çıkışı yok mu ya?
Burada bir tane daha var. Allah aşkım. <laughs> Ee,
En sağdan geçeceğim.
bana yakın olan mı?
Şu, şuradan.
Aynen oradan geç. Geldik. Vallahi geldik. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Uh!
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ne yaşadım lan ben? Bir dönüp bakayım dedim. Dur. <laughs> Ne olduğunu anlayamadım.
<laughs> Dur dur geliyor. Benim hizamdan gel.
Heh.
Tam sağ.
Ay bir daha mı?
Bu taraftan, bu taraftan. Bu tarafta yok. Heh. Oradan düzden gel.
Lastiklere de çamur dolaştığı için artık hiç tutmuyor.
Atar birazdan ya.
Ben öyle bir şey hissettim çünkü hiç tutulmuyor. Yani dedim ya neye yaşadım diye. Bir bakmak istiyorum çünkü kontrol etmeye çalışıyorum, edemedim. Hiç benden bağımsız gitti. Bakayım seninkilere. Seninkiler yine fena değil. Aşkım bu <laughs> lastiğin dişi yok. <laughs> Lastiğin dişi yok. Ha? Pati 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 pati. Çok iyi aşkım, tamam, çok iyi. Son, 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 bas bas, son, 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 son. Oh.
Şimdi zemin çok kötü. Motor direkt gömülüyor, ayağım da gömülüyor. Burada şuraya doğru gitmek.
Çakılı kalırsa nasıl çıkaracağız diye korktum. Aşkım gel bir sarılayım sana.
Biraz çamur oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım, Demet takalım. Traction kapatalım.
Sola.
<laughs> İyiyim herhalde. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Böyle iş olur. Bu bayağı şeye kadar, çamura kadar girdi herhalde değil mi? Macerada. Macerada bunlar da var. Benzinlik vardır ya, yıkarız şey, sıkıntı yok. Fakat şu an ne gözleme yiyeceğim var ya aşkım.
Aşkım sen gözleme yerken sana geçtiğin çamuru göstereceğim ve ve diyeceksin ki ben bir gözleme daha alabilir miyim?
<laughs> Görmeye gerek yok.
<laughs>
Hak etmişim değil mi?
Evet gerçekten.
Abartmaya gerek yok. P C X'le geçerdi oradan.
He. Bak işte o yorumlara hayır yanılıyorsunuz yazabileceğim bir yerde.
Şuraya park edelim. Hohoho. Bir şey diyeceğim, bu egzozlar.
Aşkım sana ya o, o çamurdan geçtin, şu araba çarpmasın şimdi. <laughs>
Şu motorun haline bak ya. Bunlar böyle güzel. Ama daha güzel bir şey göstereceğim size. Şöyle bir manzarası var. Bakar mısınız? Kanyona gitmeye gerek var mı bilmiyorum. Şurayı gördükten sonra bu manzara eşliğinde bir gözleme yiyeceğiz şimdi. Burası da böyle tatlış bir yer. Gözlemeci Erol'un yeri diye. Anahtarlık, anahtar bile çamur olmuş. Güzel ama keyifliydi. Sevdik. Şimdi bir gözleme yiyeceğiz. Yengem namaz kılıyormuş. O bir namazını kıldıktan sonra gözleme yapacak bize. Yiyip kanyona gideceğiz. Sonra bugünü konaklamaya gitmek üzere noktalarız. Bir Bihter'i bulayım.
Yolumuz abi, tamam mı?
Tamam.
Siz bu bunu görmüşsünüzdür belki yürüyüş yolunu, Horma Kanyonu.
Horma ile Ilıca arasında bir yürüyüş yolu var.
Süpersin. Ha, bu işte abi.
Orada yürüyeceğiz. Tamam.
Tamam. Şimdi buraya gelen misafirler sizin gibi genelde yüzde sekseni şöyle yapıyor.
Tamam abi.
Direkt konumunu işte burayı gördünüz. Horma'ya gidiyor. Burada otopark var. Aracınızı çekiyorsunuz abi. Hemen yürümeye başlıyorsunuz.
Bizim gibi gezmek biraz eziyet bence ya.
Zor. Zor. Sese bak.
Keyifli eziyet. Zor. Bak geldik. O kadar çamurdan, dağdan, bayırdan indik. Efendim yemeğimizi yiyelim. Şöyle bir kanyona girip çıkalım dedik. Hala yürüyoruz. Gene yürüyoruz.
Yürüyelim artık.
Gene bir yerden bir yere kolay gidemiyoruz.
Lay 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 lay. Ama e, değecek bir yere gidiyoruz. Birazdan göreceğiniz manzaraları evde denemeyin.
Benim şuramdaki çamur gitti mi?
Gitti.
Evet. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Valla Kanyonu'ndayız.
Gittiğimizde değecek.
Dir diye umuyoruz.
Dir.
Dir. Bence de dir.
Buna Drone karar versin. Adı Drone.
Hadi bakalım drone.
Vallahi geldik. <laughs> Bu espriyi yapmasam olmazdı.
Zor tuttun kendini değil mi? Kamera kapalıyken başkasına da yaptı zaten.
Evet. Çok rüzgar var. Umarım ses güzel geliyordur.
Heh, evet. Şu an durmuş gibi. Ben şimdi hemen e, birkaç bilgi vermek istiyorum. Burası Valla Kanyonu, dünyanın en büyük kanyonlarından birisi. Yaklaşık bin metreyi aşan bir yüksekliği var ve çetin zor kayalıklar, yani zor bir coğrafyada bulunuyor. Burası Murat, Muratbaşı köyüne çok yakında. Ee, ve Devrekani Çayı ile Kanlı Çay'ın birleştiği noktada başlıyor. Cide'ye kadar devam ediyor. Yaklaşık bir on kilometre kadar. Coğrafyası iyi olmayanlar için de şöyle söyleyeyim. Haritayı, Türkiye haritasını açtınız, üstte yazıyor fiziki haritayı. <laughs> Küre Dağları yazıyor. Küre Dağları yazısının tam L harfinin olduğu noktadayız. Valla Kanyonu'ndayız. İçeride muhteşem bir yabanıl hayat var. Aktif <laughs> devam ediyor. Peyzajı bozulmamış bir şekilde e, içerideki yürüyüş yolundan burayı gezebiliyorsunuz. Yaklaşık bir kilometreyi aşan bir e, yürüyüş yolu var. Gayet güzel bir ortamı, felaket de bir rüzgarı var. Buralar yeni yapılmış. Burada üç katlı bir e, tırmanış yeri var. Oradan manzara daha güzel. Rüzgar hafiflerse belki biz de çıkarız. Burası bu şekilde. Su falan birazcık azalmış fakat inanılmaz. Yani çok beğendik. Şansımıza da bir de gün batımına denk geldik. Bayağı havalı fotoğraflar çekildik. Birkaç kişiyle karşılaştık burada. Buraya gelirseniz de az önce durduğumuz yerde, Erol'un yerinde de, Erol abinin orada selamımızı da söyleyin. Ee, bir çayınızı kahvenizi için ya da gözlemenizi yiyebilirsiniz.
Biz daha kalacak yer ayarlamadık.
Evet, zaten çok fazla alternatif yok. Pınarbaşı köyüne yakınız şu an. Oraya inebiliriz. Ama yarın Ilıca Şelalesi'ni gezmek istiyoruz. Ilıca Şelalesi'ne yakın kalmak adına burada bir Park Ilıca vardı sanırım. Fiyatları epey yüksek.
Erkin abi de orada kalmıştı.
Hmm, pek sıcak bakmıyoruz ama yine de sanırım konumundan dolayı kalabiliriz.
Kamp işte keşke çadırımız olsaydı, keşke çadırımızı alsaydık diyoruz ama dediğimiz gibi yani on günlük bir turda her gün böyle deliler gibi sürüş yapıp e, çadırla uğraşmamak adına böyle çıktık.
Bir de az önceki çamurlarda da yani çadır falan sanmıyorum.
Zor.
<laughs> Zor.
Yani şöyle üstüm başım zaten
Üstümüz başımız pis turist olduk.
şöyle bayağı Çamuru yedik. Pis turistiz biz.
Çamuru yedik, rüzgarı yedik, gözlemeyi yedik. <laughs> Şimdi biz gidelim kalacak <laughs> bir yeri bulalım. Yarın muhtemelen nerede kalacaksa, kaldıysak orada açarız.
Orada açarız. Yani sizin için bir sonraki bölüm olur muhtemelen. Bugün çok keyifli bir gündü. Bu seri çok keyifli ilerliyor. Bizim için çok özel bir tur oluyor. Yani ben kendi adıma öyle söyleyebilirim.
Hayatımızdaki yeri başka olacak.
Hayatımızdaki yeri başka olacak. Memleketimizin görülmesi gereken bütün güzelliklerine vakit ayırmaya, sürmeye çalışacağız. Buna devam edeceğiz.
Vallahi devam edeceğiz.
Vallahi devam edeceğiz.
<laughs>
Bu muazzam manzarada sizlere veda ediyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmayı unutmayalım.
Yorumlarda bizimle lütfen fikirlerinizi paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Umarım buraya gelmek için bir rota planlıyorsunuzdur.
Umarım da buraya gelirsiniz. Bu geldiğimiz yerleri sizler de görürsünüz. TET rotasında da sürersiniz diyelim. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Yolda kalın.
Motosiklet işte kalın valla. Gün de batıyor.
Vallahi değil de vallahi.
Valla mı valla mı?